Merhaba arkadaşlar. Bugün üzücü bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi e, herkes bilir zaten. Futbol seven kişiler herkes bilir. Birkaç yıl bayağı geçtikten önce, yani iki yıl olabilir, üç yıl olabilir, daha fazla olabilir, daha az olabilir. Yani o zamanlar Maradona gece saatleri e, hayatını kaybetti arkadaşlar. Çok üzgünüm. Yani en son iki bin yirmi gibi duymuştum. Eğer iki bin yirmi, iki bin yirmi, iki bin yirmi ise, eğer bak e, o öyleyse ben buraya montajla yazacağım. Tamam mı? Hangi yıl, yıl öldüğüne bakacağım. E, bakacağım, o yazacağım buraya benim montajla. Montajla yazacağım. E, şimdi videoyu izleyelim.
Dünyanın on numarası artık yok. Diego Armando Maradona hayatını kaybetti dün akşam bu saatlerde. Yeteneğini biliyoruz. Saha içinde, saha dışındaki renkli kişiliğini biliyoruz. Politik duruşunu biliyoruz. Hep ön plandaydı, hiç saklamadı. Filistin'e verdiği destekleri de hatırlıyoruz onu. Tabii çalkantılı bir hayatı da vardı. Sansasyonlarla dolu hatta ama söz buraya kadar. Saha kapandı. Onun vedasıyla bir tek Arjantin futbol dünyası yasta. Bir fotoğraf var burada. Burası çok çarpıcı. Burası Boca Juniors stadı. Fotoğraf dün geceden. Stat ölüm haberiyle birlikte karanlığa büründü. Işıklar kapandı. Tek bir yer hariç. Efsanenin locası.
Öyle olmaz. Beni bırakıp gitme bir yere, gidersen unutursun. Dilerim öyle olmaz.
Evet arkadaşlar.
Hocam bak şimdi bak sakın geçme.
Ay.
Dünyanın
Evet, şimdi bu haberi aldım. Yani ben biliyordum zaten. Buraya V N montajla yazacağım. Yani mon, V N montajla hangi yıl öldüğünü yazacağım.
numarası
Yani ben iki bin yirmi diye hatırlıyorum. Kerem Ali bir kere söylemişti. Ama arkadaşlar Maradona bayağı iyi oyuncuydu. Yani arkadaşlar Ronaldinho ölmedi. Futbolu bıraktı, Maradona öldü. Yani ona sevgilerimi ve saygılarımı diyorum. Maradona'yı seviyoruz. Herkes diyorum ama Maradona'yı seviyoruz. Maradona'yı seviyoruz. O bitmez yazsın. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay, bu haberi de vereyim dedim.